Yüreğim fırtınaların pençesinde, derinliklerimde bir savaş var, hissediyorum. Kan deryasında boğulurcasına, ama içimdeki çalkantıyı dışarıya yansıtamıyorum. Aşk sessizce gönül kapıma vuruyor, gizemli bir kapının ardında saklı duygular. Bedenim umut dolu bir bahçenin toprağı gibi, İçimdeki gizli hazineleri taşıyor gibi. Hem hüzünlü umut dolu, gözyaşlarım gül bahçesinin melodisini söylerken, acılarım bilinmeyen bir hazineye açılan kapı gibi. İçimdeki karmaşa gizemli ve de derin. Kendi içimde sevgiyle yüzleşiyorum. Benliğimden uzaklaşarak gerçek benliğimi buluyorum. Hem öğrenen hem öğreten bir yolcuyum. Ağlarım ve gülerim, mucizeleri keşfediyorum. Zorlukların karşısında bile birleşmenin mümkün olduğunu bilmek beni daha da güçlendiriyor. İçimdeki derinlikleri keşfetmeye devam ediyorum.